Mazi TV'de iyi akşamlar. Bu akşamki konumuz çok değerli misafirimiz. Aynı zamanda sağlık sektöründe çalışan Abdullah Zoroğlan Bey gelmişti. Abdullah Bey'le gündemle ilgili, iş siyasetle ilgili hem sorularımız hem yorumlarımız olacaktır. Sayın Abdullah Bey, hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk Ahmet Bey.
Bingöl'e geldiniz. Yıllardan beri dışarıdasınız. İlaç sektöründe çalışıyorsunuz. İlkin bir seni tanıyalım.
Tabii. Ben Abdullah Zoroğlan, Bingöl gençliyiz. Üniversiteyi Eskişehir'de okuduktan sonra ilaç sektöründe hem ulusal şirketlerde hem uluslararası şirketlerde yaklaşık 20 yıl farklı kademelerinde, farklı bölümlerinde, birimlerinde ilaç sanayinde çalıştık, hizmet verdik. Burayla bağımız çok kopmadı Ahmet. Hem Bingöl hem genç anlamında belli dönemlerde, bayramda, düğünlerde çoğu zaman gidip geldik. Yaz tatillerin büyük bir kısmını burada geçirdik. Bu şekilde gidip gelmeye devam ediyoruz. Bazen bu bayramda da geldik ailecek buraya.
Evet.
Sizleri de ziyaret etmiş olduk. Sizleri de gördük. Sizleri de özellikle Mazi TV, Genç Mazi'yi sosyal medya aracılığıyla
takip ediyorsunuz.
Tabii takip ediyoruz ve bize ciddi anlamda burada olan tüm gelişmeleri haberdar ettiriyorsunuz. Bu da çok değerli aslında. İnsanlar dışarıda olduğu zaman, hani sadece Türkiye açısından değil Ahmet, yani mesela yurt dışında olan insanlar için, farklı bölgelerde olan insanlar için veyahut da birkaç yıl sonra geldiğinde burada ne değişti, ne yapıldı ondan haberdar oluyor. O çok önemli. Anlık gelişmeleri siz veriyorsunuz, paylaşıyoruz. Hem resim, hem yazı, hem videoyla paylaşıyorsun. Bunlar çok değerli. Buradaki insanlarımız belki çok farkında olmayabiliyorlar ama dışarıdakiler bunun ne kadar değerli olduğunu çok daha iyi biliyorlar. Gerçi yazın geldiklerinde buraya mutlaka size uğruyorlar.
Uğramadan geçmiyorlar.
<laughs>
Allah razı olsun herkesten. Yıllardan beri bizi takip ediyorlar. Gelişmeleri izliyorlar. Bize elimizde geldiği kadar onlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Allah hepsinden razı olsun. Abdullah Bey yıllardan beri biliyorsun bir sektörde çalışıyor. İlaç. Özellikle sen bu bölgede görev yapıyorsun.
Ahmet şöyle, şimdi ilaç sektöründe, hani bir ilaç sektöründe olduğumuz için ilaç sektörü tamamen bağımsız. Zamanında mesela ilk başlarda ilaç temini ciddi bir problemken ulusal bir şirketteydik. Mesela burada ilk destek ilaç anlamında şirketin bir desteği vardı burada yerelde.
Evet.
İlk yaptığım şey buradaki bölgeye dağıtım yaptım. Hemen planımı yaptım. Buradaki tüm sağlık ocağı özellikle ihtiyaç olan bölgeleri belirledim. Oralara mesela ilaç katkısı vermiştik. Hani eskiden sağlık sistemi çok sağlıklı işlemiyordu bu anlamda.
evet,
Şöyle düşün, eskiden Mahallede birinde bir karne olması yetiyordu, Bağkur <laughs> karnesi, değil mi? O tüm mahallenin ihtiyacını gideriyordu. Yani ilacı temin etmek ciddi bir problemdi. Mesela ilk yaptığım şeylerden biri buydu. Sonrasında farklı alanlarda burada yabancı bir firmaya geçtiğimde, o çok uluslu bir şirkete geçtiğimizde burada daha iyi bir ürünün temini açısından buradaki yöneticilerle işbirliği yapmaya gayret ettim bu bölgede. Sadece mesela Bingöl değil ama tüm Doğu Güneydoğu'da buna çok özen gösterdim. Normalde o firmaların, o şirketlerin buraya bizler olmadan ulaşması mümkün değil ama ben kendime o konuda bir misyon edinmiştim. Buradaki insanların gerçekten ihtiyacı vardı. O ihtiyaca binaen gücüm yettiğince, elimden geldiğince katkı vermeye çalıştım bu anlamda.
Dünya siyasetine bir dönelim. Özellikle Suriye, bir pandemi süreci, günümüzde Ukrayna, dünya ekonomisi nereye gidiyor? Bu konuda bir düşüncelerinizi falan alalım.
Sorunu başta mesela alırsa Suriye ve Irak aslında ortaktır biliyorsun. Hani güneyimizde olan, onların kuzeyi bizim güneyimiz zaten. Şimdi oradan kaynaklı ciddi bir göç var. Değil mi? Göçmen sayısı var Türkiye'ye ciddi. Ve son bir haftadır bu bayramla birlikte inanılmaz sosyal medyada da irite eden yayınlar var. Televizyonlarda, gündemde çok rahatsız edici aslında. Yani bu ciddi bir problem. Evet, ilk başta geldiler, belli bir bölge yaptılar. Şehir içine insanlarla iç içe geçmeleri bir problemdi. Orada bir ara bir kontrolü kaybettik biz ülke olarak aslında ne yazık ki orada. Ama şimdi yavaş yavaş tekrar bir geri dönüşüm söz konusu.
Ama.
Tabii. Evet. Ancak burada şöyle bir şey var. Yani şunu unutmamamız lazım Ahmet. Bak 80 ve 90'larda televizyonlarda, gazetelerde şu habere sen de rastlamışsındır. Şimdi söylesem hatırlarsın. Şöyle bir şey vardı. İstanbul'a girişte pasaport kontrolü yapalım diye. Doğu ve Güneydoğu'dan gelenler için bu söz kullanılıyordu, değil mi?
90'lı yıllarda Kuzey Irak'ta gelen peşmergeler dönemiydi galiba.
Peşmergeleri biz Diyarbakır'ın o Seyrantepe girişine yerleştirmiştik. Rahmetli Özal'ı hatırlarsın sen.
Evet.
Değil mi? Oraya yerleştirmiştik. Sonra Kuzey Irak'ta o problem Saddam döneminde çözüldükten sonra geri gittiler. Orayı çok iyi mesela Özal çok iyi organize etti ve o sorunu çok kısa bir sürede hallettik. Ama burada Suriyelilerin ülke içine yerleşiyor olması ve insanlarla bir olması çoğu insanlar içerisinde sorun oluştu. Ama burada şöyle bir şey var. Mesela şu anda bunu problem yapan, gündem yapan insanların aynı zamanda Doğu ve Güneydoğu'dan giden insanlar için de aynı bakış açısına sahip. Şimdi bizlere bu aynı bakışla bakanlar şimdi oradan gelen o mazlumlara da aynı şekilde bakıyor.
Şimdi onun yaptığı bir kişi bu olayı yapıyorsa, mesela yanlış bir olay yaptığını düşünelim bir anda. Hani toplumda kabul edilmeyen bir hareket olduğunu söyleyelim. Onu yaptığı anda onu herkese mal ediyor. Bu ciddi bir problem. Ve çözülmesi gereken aslında bir problem. Bakış açısını değiştirmesi lazım.
Yani Türk ekonomisi olarak tabii ki
Türkiye ekonomisine mesela ciddi bir sıkıntı verebiliyor.
zararlar
Evet. Yani bu bir gerçek. Ama burada mesela şey yapıyor. Diyor ki yani çok diyorsun sağlık ocağında koşulsuz sağlık, şartsız mesela sağlık hizmetinden yararlanıyor. Şimdi burada şu var. Avrupa Birliği'nde ve Dünya Bankası'nda veya da bu tür organizasyonlarda, Dünya Sağlık Örgütü'nde buna destek alıyor. Bunlar gelen paralarla mesela orada finanse ediliyor. Ha, Türkiye'de yaptı. Ciddi bir para harcadı bu konuda. Söz verilen mesela Avrupa ülkeleri vermedi. Ekonomi açısından ciddi bir sıkıntı yaşadılar burada. Bunun da finansman anlamında Türkiye sıkıntılar yaşadı mesela. Bu sıkıntıları paylaşacağız dediler. Paylaşmadılar. Verilen sözlerin yerine getirmemesi de ayrı bir konu bu. Hayır, geçen bayram arefesi mi bayramdaydı mesela. Tayyip Erdoğan'ın bir açıklaması vardı mesela. Dedi ki 500 bin insanı geri gönderdik Suriye, 1 milyon daha çok kısa bir süre içerisinde
vatan
bizim kuzey sınırımız, güney sınırımıza yerleşmesi planlıyoruz diyorlar. Hani resmi rakamlara en son baktığımda yaklaşık 3 milyon civarında Suriyeli göçmen Türkiye'de yaşıyor.
Türkiye'de var.
Sadece Suriyeli. Hani bunun şöyle düşün Ahmet. Iraklı var, Afgan var. Mesela şöyle bir durum var aslında. Mesela Afganlarla ilgili enteresan bir durum var Ahmet.
Ya özellikle İç Anadolu bölgesinde tarımla ilgili, hayvancılıkla ilgili
Aynen öyle. Heh, ağzına sağlık. Mesela orada inanılmaz bir durum var. Mesela dese ki şu anda, devlet dese ki ben tüm Afganları sınır dışı ediyorum. İç Anadolu'daki tüm köylere <laughs> ayaklanır. Niye biliyor musun Ahmet? Çünkü çobanlığı Afganlar kadar iyi çoban yok.
onlar coğrafi olarak mı aslında?
Tabii, aynen öyle. <laughs> Oradaki durum o. Yani onları gönderdiği anda, bakın küçükbaş hayvan özellikle, onların bakımı, onların otlattırılması açısından, barınması açısından Türkiye'de bu işi yapabilecek insanı bulman mümkün değil Ahmet.
Evet. Daha kesin. Yani çoban kalmadı onlar haricinde bulamıyorlar yani.
Ya küçük hayvan, bak tekrar söyleyeyim.
Evet.
Küçük hayvancılığı eğer Afganları gönderdiğin anda Türkiye'de, Türkiye'de küçük hayvancılığı bitirirsin.
Yani şimdi burada Abdullah Bey yani diyorsun yani Afganlar daha verimlidir Suriyelilerden.
Ya Suriyelileri de mesela inşaatta, hizmet sektörünün büyük bir kısmında kullanıyoruz.
Çalışma alanda.
Ya onu kimse göz ardı etmesin ama. Bakın burada bir şey bir örnek vereyim. Geçen bir haber okudum. Alman resmi kanalında baktım. Diyor ki Alman hükümetinin resmi açıklaması. Yıllık 150 ile 200 bin arasında mülteci göçmen ihtiyacımız var diyor. Eğer bunları sağlayamazsak Almanya'da hizmet sektörü durur.
Yani ilim ki yani en az 200 bin insan orada olması gerekiyor hizmet alanında.
Her yıl yeni ama bak, her yıl en az 150-200 bin civarında yeni bir göçmen gidecek, oradaki hizmet sektöründe faaliyette bulunacak.
Evet.
Türkiye'de de buna ihtiyaç var. Mesela Suriyelileri inşaat sektöründe çok fazla, sağlık sektörüne git, mesela sanayiye git. Burada mesela Elazığ'dan gittiğimde mutlaka her sanayicinin yanında bir tane Suriyeli var orada zaten.
Mutlaka orada.
Ama yerelde insan bulamıyorsun. Hani onlar o zor koşullarda bizim insanımız
Yani yine ihtiyaç duyma şeyimiz falan var Türkiye'ye baktığımız zaman.
nasıl?
Yani Türkiye'nin ihtiyacı falan var bu sektörde çalışmak için.
Tabii canım, yani ihtiyaç var hizmet sektöründe. Şimdi bunlar Suriyeli vasıfsızdır misal diyelim.
Evet.
Hani Afganların bir çobanlık ve hayvancılık tarımla ilgili bir becerisi var. Bunu da hizmet sektöründe kullanabilirsin burada. Hani atıl dilenmek, dilendirmek yerine burada kullanabilirsin hizmet sektöründe.
Çalıştım.
Yani bunu yönlendirmek gerekiyor orada. Herhangi bir suça karışmamış, meyli olmayan insanları orada kullandırtabiliriz.
Evet.
Yani bunu en azından bizim insanımızı farklı bir alanda değerlendirebiliriz.
Son zamanlarda özellikle bu Ukrayna.
Hı hı.
Ukrayna beraber yani dünya bir krize girdi. Yani bu savaşa mı bağlıdır yoksa büyük ülkelerin daha da farklı bir projeleri mi var? Özellikle bu savaşta bir dünya bir krize girdi.
Ya şimdi
Bu nereye?
hı hı, doğru. Şimdi Ukrayna enteresan bir durum Ahmet. Mesela kaç ay oldu? 2 ay yaklaşık oldu değil mi?
Ülke,
Ukrayna Rusya arasında bir savaş. Şimdi 3 ay önce bir Ukraynalı'nın göçmen durumuna düşebileceğini hiç düşünebilme ihtimali var mıydı?
kimse aklına gelmiyor. Bir de Avrupa'nın göbeğinde.
Bir de sarı saçlı, mavi gözlü Hristiyan, değil mi?
Evet.
Çok
Orta Doğu'ya baktığımız zaman insanlar arasındaki fark, yani bu Avrupa bakış açısını
bakış açısı değil mi Ahmet? Çok rahatsız edici değil mi? Çok irite edici.
evet,
Aslında bu bakış açısı şu. Yani biz Müslümanlara olan bakış açısı yani. Hiç unutmamak lazım. Çünkü kendilerinden birinin göçmen durumuna düşebileceğini hiç ihtimal vermediler. Hiç düşünmediler orada. Bir de bu Ukrayna aslında savaşı şuydu mesela. Bunların elinde hani bu Sovyet Sosyalist Cumhuriyet Birliği dağıldı.
evet,
Önce nükleer silahları vardı.
evet,
Bu Avrupa, Amerika ve İngiltere başta olmak üzere söz verdiler. Teslim ettiler bunlar koşulsuz şartsız. Biz sizi koruruz. Kimse size karışamaz dediler. Yetmedi bir de NATO'ya girmeye çalıştı.
çalışlar.
Şimdi Rusya'da diyor ki mesela Putin diyor ki biz burayı dağıttığımızda Amerika'yla biz anlaştık diyor. Ben senin sınırına gelmeyeceğim, sen de benim sınırıma gelme. Şimdi aslında mantıklı.
Doğrudur.
Üçüncü bir dava, dünya savaşının çıkmaması açısından da mantıklı.
Haklıdırlar.
Burada bunu işte ama bu ne yaptı? NATO'ya gireceğim dedi. NATO'ya girmesi demek Rusya'nın sınırına ve Karadeniz'in bir kısmını aslında o Donbas bölgesinde tamamen Karadeniz sınırı yani. Orayı tamamen Ruslara kapanması anlamına geliyor. Rusya bunu kabul eder mi? Putin de KGB'nin anlı şanlı adamı ya. Oradan çıkmış. Politika nasıl bilir, nasıl yapılır? Bir de içeride de çok güçlü durumda zaten.
Yani
Muhalefet diye bir şey yok onlarda yani.
Tek Tek adam.
Tek adam. Çok güçlü ama içeride.
Şimdi burada merak ettiğim bir şey falan var. Ukrayna Devlet Cumhurbaşkanı da Zelenski diyorum.
Zelenski diyorsun değil mi?
Sosyal medyadan gelmedir. Yani bir fenomendi.
Tiyatrocu.
Tiyatrocu. Bir tiyatrocu bugün Cumhurbaşkanı olması, dünya yani bir ülke yönetmesi, dünyayla bakış açısı, artı Rusya, bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya aslında bu şöyle bir şey. O Ukrayna mesela tahıl ve tarım ambarı olması açısından onu değinelim tekrar unutmadan, sen sorunu da yarım kalması açısından. Şimdi Zelenski popüler bir adamdı. İnanılmaz popülerdi. Yani popüler bir adamın bir ülkeye lider olduğunda o ülkeye nasıl zarar verebileceğinin en güzel örneklerinden biridir. Bak Macron Fransa'da. Şimdi Fransa'da şöyle bir şey var Ahmet, mesela orada yasal olarak altyapısı çok sağlam. Ekonomi olarak çok sağlam. Devletin tüm kademeleri oturmuş. Yani asker yeri belli, yargının yeri belli, ekonomi belli, savunma her şey belirlenmiş. Sıradan vasat insanları seçiyorlar oraya. Mesela İngiltere'ye bak, Johnson'a bak. Şimdi adama görsel olarak bakıldığında lider profilinden çok uzak. Saç baş dağınık, giyim şekli çok <laughs> enteresan. Değil mi? Mesela Johnson'ı hatırla İngiltere'nin. Bu da öyle. Mesela geçen sosyal kendi sayfamdan da paylaşmıştım. Zelenski ülkesi yangın yeri, 6 milyon insanı mülteci durumunda, adam poz verme derdinde. Savaş alanında poz veriyormuş gibi arka fondan birileri çekti. Paylaşınca tüm dünyaya görüldü. Şimdi düşünsene yani ülke yangın yeri adamın, 6 milyon insanı mülteci, o halen şey pozunda.
O da popüler. Yani işin gerçek boyutunu bilmiyorum acaba. Savaşın
Bilmez olur mu canım ya? Onu oraya getiren ne amaçla getirdiği belli zaten. Aslında bu tür insanlar ülkelerin başına geldiğinde o ülkenin başına neler gelebileceği, o oradaki insanların nelerle karşılaşabileceğini çok güzel ispatıdır. Yani biz insanlar bir lideri seçerken burada bu profili dikkate alıp ona göre değerlendirmemiz. Bir siyasetçi seçmemiz lazım. Mesela bir fenomeni değil Ahmet. Ona.
Yani siyaseti bilen, altyapısı olan diyelim ki.
Bir de bu kesinlikle. Ya siyasetçi hani eskiden Osmanlı döneminde bir laf vardı hatırlarsın. İlmi siyaset.
İlmi siyaset.
Değil mi abi? İlmi siyaset. Yani siyaset ilmini çok iyi bilmeli. Şimdi bizde mesela bu bölgede de var. Herkes siyasetçi mesela.